Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte CapCut'ta takılma sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Telefonunuzun ekranı açık bir şekilde donduysa güç düğmesini yaklaşık otuz saniye süreyle saniye süreyle basılı tutarak cihazınızı yeniden başlatabilir. Eğer CapCut sürekli takılıyorsa uygulamayı silip yeniden yükleyebilir. RAM kullanımınızı kontrol edebilir. Fazla RAM tüketen uygulamaları kapatarak tekrar deneme yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.